Ve Manisa şehri isminin İbranice Mani demek ya demenin ya Yahudi demek olduğunu, yine İbrani dilinde Sa demenin de şehir demek olduğunu ve ikisi birleştiğinde Yahudi dilinde İbranice'de Manisa Yahudi şehri demek Türkçesi. Saruhanlı, neden Saruhan değil şehrin ismi, vilayetin ismi? Her yerin kurucusu veya fethedeniyle ismi anılırken coğrafyalar ve şehirler, Manisa'da ve Bursa'da bu olay farklı. Neden? Diye ben ekliyorum. Ve Sakallı Nurettin Paşa'nın İzmir'e ilk giren olduğunu ama Sakallı Nurettin Paşa'nın Yahudi olan, Sabetay yani, olan Ali Kemal'in infazında rolü olması sebebiyle İzmir'den Sakallı Nurettin Paşa'nın isminin silindiğini anlattı. Bütün tarih kitapları Fahrettin